Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl ücretsiz site kurulur, domain ve hosting alınır onu göstereceğim. Öncelikle bir e-posta adresi açın kendinize veya varsa kendinizin. Onu köşede bekletin. Dot.cf sitesine giriyoruz domain almak için. Burada kendi istediğiniz isminizi yazın. Ben PegasusBey diye daha önce açmışım deneme amaçlı. Pegasus deneme. Burada kullanılabilir olup olmadığını deniyoruz. Yani kontrol ettiriyoruz. Kullanılabilir diyor. Pegasus deneme.cf. Checkout'a basıp buradan ödeme şeyini ayarlayacağız. Ücretsiz 12 ay boyunca. Buradan devam ediyoruz. Buradan Google ile oturum aça basabilirsiniz ya da kayıt olabilirsiniz e-mail adresiyle. Ben Google'da oturum açıyorum direkt. PegasusBey 11. Bu Gmail adresinize onaylama gelecek. Biraz bekliyoruz. Geldi. Buradan onaylıyoruz. Bunu kapatabiliriz. Buradan alanları dolduralım. Burayı yani sallayabilirsiniz. Pek önemli değil. Burayı dolduktan sonra complete ediyoruz. Tekrar açıyoruz siteyi. Oturum açıyoruz buradan. Buradan Service, My Domains. Gördüğünüz gibi domain aktif. Şöyle domaini aldık. Şu an hosting almamız lazım. Ücretsiz bir şekilde hosting'i de Infinity Free adresinden alabilirsiniz. Şurada. Buraya da kayıt olalım. Ben daha önce kayıt olmuşum. Sizin için tekrardan kayıt olacağım. E-mail adres PegasusBey benim.
Bunları dolduruyoruz. Hesabı oluştur. Şifre diyor. Buradan da kayıt olduktan sonra buna da bir doğrulama adresi gelecek. Gmail adresimize. Onu da onaylıyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Bu domain alacak arkadaşlar normalde Freenom veriyor bunları. Fakat Freenom'dan buraya yazdığınızda uygun olmuyor. Mesela Pegasusbey deneme 2. Şu şekilde mesela alınabilir diyor ama almaya bastığınızda da alamıyorsunuz. O yüzden dot.cf verdiğim adresten yaparsanız alabilirsiniz. Şu an onay kodunun gelmesini bekliyoruz hala. Ben videoyu durdurayım burada. Onay kodu gelince devam ettireyim. Yani doğrulama geldi e-posta adresine. Bu Gmail'e böyle 3-4 dakika içinde geliyor ama Hotmail olursa daha kısa sürede de geliyor. Yani 3-4 dakika bekleseniz şu an gördüğünüz gibi geldi. Burada onaylıyoruz. Onaylandı. Giriş zaten otomatik yaptı. Yani şimdi burada bir hesap oluşturacağız. Domainimizi kullanmak için. Custom domain'e tıklıyoruz. Buraya aldığımız domain adresini yazmalısınız. Pegasus CF, Pegasus deneme CF. Ben bunu aldığım için bunu yazacağım. Pegasus. Buradan Search domain'e basıyorsunuz. Kullanılabilir olduğunu söylüyor bize. Buradan Create Account ona basacaksınız. Şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Şurada yazan ns1epizi.com adresini burada buna eklemeniz lazım. Freenom'a giriş yapıyoruz tekrardan. My Domains. Buradan Manage Domains. Oradan Num Servers adresine tıklıyoruz. Custom Servers. Buraya bu adresi yapıştırıyoruz ve bunun NS2 olanı yapıştırıyoruz.
Buradan kaydediyoruz. Kaydedildi gördüğünüz gibi. Bu hosting adresini buraya bağlamış olduk. Şimdi tekrardan create account, gördüğünüz gibi oluşturuldu. Buradan kontrol paneline gidelim. Ana sayfaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi hostingimiz de oldu. Şimdi nasıl dosya aktarırız oraya gelelim. FT FileZilla'dan aktarmak için şuradaki adresleri aktarıyoruz, FileZilla'ya yazıyoruz. Hostname sunucu yerine, username kullanıcı adı, şifreyi de buraya yapıştırıyoruz. Kapı numarası 21. Şu an mesela bağlandı ama sizde bağlanmayabilir. O yüzden ilk seferde kontrol panele tıklayıp şu approve yazan yere tıklıyoruz. Kabul ediyoruz yani. Gördüğünüz gibi panele aktardı bizi. Kontrol panele tıkladıktan sonra FileZilla'ya giriş sağlayabilirsiniz. Şimdi sitemize gelelim. Gördüğünüz gibi şu an buraya kendi indeksini koymuş Infinity. Şuradan şunları siliyoruz. Kendi aktaracağımız dosyaları htdocs klasörüne aktarıyoruz. Buraya. Benim elimde örnek Instagram için bir tane var. Şu mavi tik olanı yapacağım. Gördüğünüz gibi buraya aktarıyoruz dosyalarımızı. Htdocs klasörüne. Şu an aktarılıyor üçü de. 3 dosya var bende. Gördüğünüz gibi üçü de aktarıldı. Şimdi sitemize giriyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi benim aktardığım indeks buraya geldi. Bu mavi tik Instagram'da hesap çalmak için, o da buradaki videodan ulaşabilirsiniz ona.
Burada anlatımı sağlamıştım. Burada siteye ihtiyacınız vardı. Şu an bu siteden de onu yapabilirsiniz. Mesela deneme yapalım. Pegasus şifre deneme, mail deneme, mail şifre deneme 123. Kurbanınız diyelim böyle yaptı. Bu site adresi için. FileZilla'ya girip yani burayı yenilediğinizde kurbanınızın girdiği bilgiler PegasusBey adlı metin belgesine gelecektir. Gördüğünüz gibi tüm bilgiler burada girdi. Bu siteyi kullanım tarzı size kalmış. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde forum ve benzeri şeyler de kurabilirsiniz. Bugünlük bu kadar anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın.